Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar.
Evet, ana kucağımızı yapmaya başladık. Bazı bölümlerini de beraber paylaşalım istedik.
Evet.
Evet.
Bir kısmını tamamladık. Şöyle raf sistemini nasıl oluşturduk?
Evet.
Oradan başlayalım isterseniz.
Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi elimizde bulunan çıtalardan hemen şöyle vidalama yerlerini gösterelim. Şurada gördüğünüz gibi buralara birer vida attık.
Hı hı.
üç çıta uzun, iki çıta kısa. Onları kullanarak böyle bir öncelikle şu rafı oluşturduk.
Bu şekilde birleştirdik.
Şurayı gösterelim isterseniz.
İskelet mi diyelim.
Evet, o iskeleti oluşturduk. Böyle bir raf. Üstüne de tel geçiriyoruz.
Hı hı.
Bir tanesini de örnek olarak e, teli beraber geçirelim istedik.
Tamam, geçirelim.
Tek başımıza yapamadığımızdan dolayı yani iki kişi gerekiyor. O yüzden çok kameraya alamadık arkadaşlar. Evet, telimizi geçirelim. Şöyle bir yeşil tel kullanıyoruz. Civcivlerin suyu, pisliği buradan aksın diye. Şöyle bir bağ makası gözüküyor mu?
Evet, burası tamam. Hı hı.
Şöyle bir bağ makasıyla da telimizi kesiyoruz. Tamam herhalde.
Hı hı. Onu böyle tek tek kesiyoruz.
Buraları hızlandırırız herhalde.
Duman, dikkat duman. Batabilir tel. Şimdi bu ana kucağı mı yoksa kafes gibi mi?
Nasıl yani?
Yani kafes deniyor sanki. Niye ana kucağı diyoruz biz?
Civciv hani ilk çıkar çıkmaz buna konuyor ya, belki o yüzden olabilir mi?
Daha sıcak bir alan olduğu için mi?
Hı hı.
Gel. Evet. Duman da orayı oyun alanı yap.
Küçük vidalarımız.
Şuradaki poşetin içinde olabilir. Pul aldınız mı?
Hava bayağı da soğuk. Hı hı.
Tamam. Hava soğuk, kar var.
Değil mi böyle?
Oradan mı devam edeceksiniz? Yoksa buradan mı?
Böyle eğdirelim.
Bunlar elimize batmasın diye böyle büküyoruz. Vidaların başı içinde pul kullanıyorsunuz.
Hı hı, evet. Biri daha iyi tutsun diye.
Tutsun diye. Pişt.
Eğdirdiniz mi?
Bükemedim. Maalesef. Tamam. Biraz fazla mı kesmiş diyeceğim ama değil. İleride şey var.
Çok buraya doğru kaydıralım. Hatta önce buraya vuralım.
Düştü.
Onu buraya verin isterseniz.
Bir dakika. Bura mı? Sonuncu mu?
Şu biraz köşeye.
Burası mı?
Aha.
Burası.
Bir yana. Şurası.
Burası mı?
<laughs> Çok güzel.
Şurası.
Hı. Arkanızda. Burayı bir gerdirelim isterseniz.
Nasıl gerdireceğimi bilemedim. Aa, şey yapmadık bu. Şu ortaya çıtalar gelmesin diye parça atmıştık ya.
Ha. Evet, o parçaları da şuraya atalım olmazsa ortaya. Çok gerdirmeye gerek yok artık. Bir parça, parça atacağız ya.